Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya.
Geçmiş olsun abi, ne oldu, hayırdır ya?
Ne olacak şerefsiz 300 milyon ceza yazdı sabah sabah.
Neden?
Aha bu kavat gördü, nereden gördüyse.
Olay neydi abi?
Ne çekiyoruz? Böyle kanun mu olur kardeş? Lambalarda geçmedim, 300 milyon ceza yazdı. Böyle bir adalet kanun var mı? Ben bir garip köylüyüm ya.
Işık ihlali yok mu?
Yok, kırmızı ışıkta geçmedim ben. Uyarı ışığı vardı, sarı ışık, onda geçtim. Böyle bir devlet, böyle bir kanun olur mu ya?
Hayatımı sen mahvettin, acımadın, neler çektim. Kader seni de kör etsin.